Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle cevizli bir kurabiye. Cevizli kurabiyemiz için elimizde 100 gram oda ısısında beklettiğimiz tereyağımızı yoğurma kabımıza ilave edelim. Ve yarım su bardağı pudra şekerimizi de ilave edip güzelce bu iki malzemeyi birbirine yedirelim. Tereyağı ve pudra şekerimizi birbirine böyle karıştırdıktan sonra üzerine 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyorum. Ve bu şekilde yine karıştırıyorum. Bu malzemelerimizi de güzelce karıştırdıktan sonra bir adet yumurtamızı da üzerine ekliyoruz. Kontrollü bir şekilde üzerine de 2-2,5 su bardağı unumuzu da ilave edelim. Ve eleyerek kuru malzemelerimizi her zaman ilave edelim. 1 çay kaşığı kabartma tozumu ilave ediyorum. Üzerine bir pakette şekerli vanilyamızı ilave edelim. Bu malzemelerimizi de karıştıralım. İçerisine yarım tatlı kaşığı da kakaomuzu ekleyelim. Bu şekilde de karıştıralım. Artık spatulamızı çıkartıyorum içerisinden ve elimle yoğuruyorum.
Hamurumuzun üzerine 3 su bardağına yakın un ekledim ve hamurumun kıvamı bu şekilde yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi diğer yapım aşamasına geçelim. Hamurumuzdan şöyle küçük küçük parçalar alalım ve elimizde yuvarlayalım. Elimizde yuvarlayalım bu şekilde parçaları küçük küçük. Kurabiyelerimizi yuvarladıktan sonra şöyle ikiye bölelim ve bir parçasının ortasından çizikler atıp kenardan da çizikler atalım. Görüntü bu şekilde. Kurabiyelerimizden alıyoruz. Ortadan ikiye bölüyorum. Tekrar ortadan çizik atıp kenarlarına da velev şeklinde bu şekilde çizikler atıyoruz. Bu kadar kolay ve basit ve harika bir görüntüye sahip oluyor. Cevizli kurabiyelerimi bu şekilde tepsiye dizdim. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında yaklaşık 15-17 dakika kızarana kadar pişiriyorum. Kurabiyelerimi fırından çıkardım ve soğuduktan sonra şimdi arasına benmari usulü erittiğim çikolatamı koyacağım.
Kurabiyelerimi bu şekilde arasına çikolata sürüp birleştireceğim. Ben bu şekilde benmari usulü çikolata erittim. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz kahvaltılık çikolata sürebilirsiniz. Birazını sütlü çikolata ile birazını da beyaz çikolata ile yapmayı düşünüyorum. Şimdi kurabiyemi bu şekilde birleştiriyorum. Ben birazını da beyaz çikolata sürüyorum. İç kısmı sizin isteğinize kalmış. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Çok gerçekçi olmadı mı? Bu şekilde hepsini sırayla yapıyorum. Kurabiyelerimizi biraz dinlendirelim. Sonra servise hazır edelim. Çikolatalarımız biraz donsun. Cevizli kurabiyelerimin son kısmına geldim. Ve çok güzel oldular. Ben de bu tarifte yaklaşık 32 tane çıkıyor. Biraz ben büyük yaptım. İsterseniz, dilerseniz biraz daha küçük yapabilirsiniz. Gerçekten ben bayıldım bu lezzete. Sizler de mutlaka deneyin. Gören herkesin ceviz zannettiği bir kurabiye ve ben renginin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi sizlere iç kısmını da göstereyim.
Kıyır kıyır bir kurabiye istiyorsanız kesinlikle bu tarifimi denemelisiniz. Lezzeti de muazzam olmuş. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.